Herkese merhabalar. Asla kilo aldırmayan fit mücver yapıyoruz. Bunun için neler gerekli? iki adet büyük boy suyu sıkılmış kabak rende kullanacağım. bir adet büyük boy suyu sıkılmış patates, iki adet havuç rende, bir adet kuru soğan, üç dört adet yeşil soğan, maydanoz ve dereotu kullanacağım. Benim tabağım küçük geldi. Şimdi daha büyüğüne aktarıyorum ve karıştırmaya başlıyorum. Gelelim mücvere mücver yapan malzemelere. dört adet yumurta, bir su bardağı yulaf unu kullanacağım. Tercih ettiğiniz başka bir un kullanabilirsiniz. Yarım çay bardağı zeytinyağı kullanıyorum. Baharat olarak pul biber, tuz ve karabiber kullanıyorum. Şimdi tüm malzemeleri çok ezmeden karıştırmaya başlıyoruz. beş dakika içerisinde sebzeler suyunu bırakıyor ve bu kıvama geliyor. Fırına girmeye hazırız. Önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında yaklaşık yirmi otuz dakikada mücverimiz hazır. Buram buram kokusuyla şahane bir lezzet. Böyle de yiyebilirsiniz ama üzerine bir kaşık tereyağı lezzetine lezzet katıyor. Afiyet olsun.